Hatırlarsanız bir yıl önce herkes Mars'a ismini göndermek için NASA'nın sitesine adını yazdırmıştı. Hatırlarsanız diyorum çünkü Türkiye diğer ülkelerden açık ara farkla birinci sıradaydı. Ülkece böyle şeylerde birinci olmayı çok seviyoruz. Yani muhtemelen siz de isminizi yazdırmışsınızdır. Yazdırmadıysanız da üzülmeyin. Ben 5 yaşındayım gibi açıkla için bir bilet oluşturmuştum. Onu hepimizin adına göndermiş olalım. İşte artık o biletlerdeki gün geldi çattı. NASA'nın Azim adını verdiği araç 30 Temmuz günü 6 aylık bir yolculuk yapmak üzere Mars'a fırlatılacak. Peki bizim de isimlerimizi taşıyan bu Mars görevinin amacı ne? Önce isimlerimizden biraz daha bahsedelim. Sonuçta her gün ismimizi Mars'a göndermiyoruz. NASA isimlerin kayıtlı olduğu 3 tane çipin uzay aracına eklendiğinin fotoğrafını paylaştı. Yaklaşık 11 milyon kişinin ismi kayıtlı. Bunlardan 2,5 milyonu Türkler tarafından gönderilmiş. Yani eğer isminizi gönderdiyseniz bu 3 çipten birinde sizin de isminiz var. Azim görevi aslında NASA'nın yıllardır süren Mars keşif programının bir parçası. Bu programın 4 tane amacı var. Birincisi, Mars'ta şu an ya da yakın geçmişte yaşam olup olmadığını anlamak. Bu yüzden iniş bölgesi olarak Jezero krateri seçilmiş. Bu bölgenin bir zamanlar büyük bir göl olduğu ve nehirlerle başka göllere bağlandığı tahmin ediliyor. Azim rover'ı aslında sadece bir uzay aracı olmanın çok ötesinde. Adeta bir laboratuvar gibi. Üzerinde lazerler ve özel kameralar bulunuyor. Bu sayede etraftaki bakteri hücresi gibi organik maddeleri tespit edebiliyor. Yakından incelenmesi gereken bir kaya bulunduğunda ise küçük bir matkapla kayadan örnek alınıyor. Tabi böyle özel bir aracı üretmenin de kendine has zorlukları var. İçeri girerken her şeyin sterilize edildiği ve özel kıyafetlerle çalışılan bir odada üretilmiş. Aracın geliştirilmesi yaklaşık 2 yıl sürmüş ve yüzlerce milyon dolara mal olmuş. Görevin ikinci amacı ise Mars'ın atmosferini ve hava koşullarını analiz etmek. Yakın gelecekte Mars'a insan gönderilmesi planlandığı için Mars'taki hava koşulları ile ilgili mümkün olduğunca fazla şey bilmek gerekiyor. Çünkü Mars'a giden insanların içinde yaşayacağı yapılar dünyada üretilecek. Bu yüzden yapıların Mars'taki koşullara dayanıklı şekilde üretilmesi büyük önem taşıyor. Mars'ın yüzeyinin yapısından dolayı sürekli toz fırtınaları oluyor ve güneş ışınları bazen haftalarca yüzeye ulaşamıyor. Bu yüzden insanlar Mars'a gittiklerinde bu toz fırtınaları en büyük sorunlarından biri olacak. Azim rover'ının üzerindeki tüm ekipmanlar normale göre çok daha hafif olarak üretilmiş. Örneğin X ışını spektrometresi denilen bir cihaz normalde işte böyle görünüyor. Ancak uzay aracının üstündeki versiyonu ise normalden neredeyse 100 kat daha küçük. Bu cihaz atomların yaydığı ışınları tespit edip kimyasal analiz yapmakta kullanılıyor.
Görevin üçüncü amacı ise Mars'ın yeraltı hakkında bilgi sahibi olmak. Mars gezegeninin içi de tıpkı dünyamız gibi erimiş kayaçlardan oluşuyor. Ancak bilindiği kadarıyla Mars'ta depremler olmuyor. Bilim insanları özel bir radar yardımıyla yerin alt katmanlarını gözlemlemeyi amaçlıyorlar. Bu sayede Mars'ın yer yapısı ve deprem olup olmadığı ile ilgili bilgi sahibi olunacak. Azim rover'ı Mars'taki koşullara dayanabilmesi için birçok testten geçirilmiş. Günler boyunca sarsılmış, yüksekten düşürülmüş, bazen de yüksek enerjili ışınlara maruz bırakılmış. Görevin dördüncü amacı ise Mars'ta insanlar için yaşanabilecek bir ortam oluşturmanın ne kadar mümkün olduğunu anlamak. Mars'ın atmosferi yüksek oranda karbondioksitten oluşuyor. Ancak nefes alabilmemiz için oksijen gerekli. Karbondioksiti oluşturan iki oksijen ve bir karbon atomunu ayırarak oksijen üretmeyi planlıyorlar. Eğer bu yöntem başarılı olursa insanların Mars'ta yaşamasının önündeki en büyük engellerden biri ortadan kalkmış olacak. Azim adlı uzay aracının içinde bir de ufak bir helikopter var. Bu helikopter uçmayı başarabilirse başka bir gezegende uçurulan ilk helikopter olacak. Bir helikopterin uçabilmesi için pervanelerinin havayı aşağı doğru ittirip kaldırma kuvveti oluşturması gerekir. Ancak Mars'ta helikopter uçurmak hiç kolay değil. Çünkü Mars'ın atmosferindeki gazlar dünyanın atmosferinden yaklaşık 100 kat daha az. Bu yüzden helikopter pervaneleri gerekli olan kaldırma kuvvetini oluşturamayabilir. Helikopterin Mars'ta uçmasını sağlamak için çift pervane kullanılıyor. Bu pervaneler dünyada uçan bir helikoptere göre 10 kat daha hızlı dönüyor. Eğer helikopter uçuşu başarılı olursa Mars'ın engebeli yüzeyinde ulaşım oldukça kolaylaşmış olacak. Tıpkı uçak yolculuğundaki gibi Mars'a araç göndermenin en riskli kısmı da iniş. Çünkü iniş sırasında birçok şey ters gidebilir. Azim Mars yüzeyine uzay vinci denilen bir sistemle indirilecek. Yüzeye yaklaştığında roketlerin itişiyle havada duran başka bir araç tarafından yüzeye yavaşça bırakılacak. Ayrıca Mars ve Dünya arasındaki uzaklık ortalama 150 milyon kilometre olduğu için uzay aracını kontrol etmek oldukça zor. Çünkü Dünya'dan gönderilen sinyaller uzay aracına yaklaşık 5 dakikada ulaşıyor. İşte bizim de en azından isimlerimizle katılacağımız Mars yolculuğunun detayları kısaca bu şekilde. Her şeyi merak etmeye devam edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.